Sen benim sevdiğim kadına nasıl yan gözle bakarsın lan? Dingil!
Asıl sen nasıl benim sevdiğim kadına sevdiğim kadın dersin Deli Kenan? Bittin oğlum sen. Son duanı et.
Göreceğiz bakalım kim bitmiş.
<clears throat> Evet, Sayın Deli Kenan ve Sayın Kara Kemal, düellonun kurallarını açıklıyorum. Birbirinize sırtınızı dönüp 10 adım atıp tek atış yapacaksınız. Hızlı ve isabetli olan kazanır, olamayan artık şey yapar, kaybeder yani. Evet, lütfen centilmence bir düello olsun.
Çakal Semih'le uğraşmak ne demekmiş göreceksin Kara Kemal. Birazdan tarih olacaksın oğlum.
<laughs> Deli Kenan. 10 adım sonra kurtuluyorum senden. Esselatu öbür taraf. <laughs>
Buyurun. Başla.
La oğlum. Şimdi Kenan abiye bir şey olursa biz kimin adamı olacağız?
Benim adamım olacak tabii. Kimin adamı olacağım başka ya?
Allah Allah. Niye senin adamın oluyormuş? Sen benim adamım.
Bak.
Ah gene yedim ya.
Kenan abinin atışları iyidir. Bence alır, alır.
Vallahi Kara Kemal'le bir felaket. Eğer kurşun atışı da yumrukları gibi ise Kenan abinin hiç şansı yok.
Ben Kenan abiye oynarım vallahi bahsi. Alır.
Bence Kara Kemal kazanır. Dua edelim ki Kenan abi ucuz atlatsın. Bende bir şey yok.
Ben de şu.
Nereye gitti lan bu mermi?
Sende delik var mı Deli Kenan?
Yok. Sende?
Bende de yok. Lan nasıl olur lan? Ben hayatım boyunca ıskalamadım.
Ana yanıyor. Vallahi kıçım yanıyor. Vuruldum mu lan? Allah! Allah!
Ah! Ulan ben ne bahtsız adamım be. Kurşun döndü dolandı bana girdi. Aha! Ulan ben bu herifi öldüremeyecek miyim ya? Allah'ım ne istiyorsun benden ya?
Evet, tekrar deniyoruz. Beyler lütfen bu sefer bir sonuca ulaşalım. Evet, dönelim.
Bu sefer bittin Deli Kenan. Sen nasıl benim sevdiğim kadın Melis'e yan gözle bakarsın ha? Bunun bedelini o pis hayatınla ödeyeceksin.
Ne Melis'i? Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Melis mi?
Melis ne lan?
O ne lan?
Asıl sen Banu Hanım'a sarkıntılık etmenin karşılığını hayatınla ödeyeceksin. Ben Melis Hanım'a nasıl yan gözle bakarım ya? Hangi <laughs> attı lan bu iftirayı bana ha?
Sen nasıl benim Banu Hanım'a yan gözle bakacağımı düşünebilirsin Deli Kenan? Ben o kadar namussuz muyum?
Sana kim benim Melis Hanım'a yazıldığımı söyledi lan?
Telefondan bir dost.
Bana da bir dost söyledi ya. Kim kurdu lan bu kumpası bize?
Bilmiyorum ama onu elime bir geçirirsem.
Anasını.
Ay! Ay! Au!
Semih. Şevket. Semih.
Şevket?
Sen de mi?
Ah, yoksa sen de mi?
Kara Kemal.
Deli Kenan.
Ha. Ölmeleri lazım.
Ah! Kardeşim. Bundan sonra ortak hareket etmemiz lazım.
Ortak hareket etmemiz lazım. Bunların ikisi hayatta olduğu sürece bize yaşamak haram.
Aynen.
Sen nereden vuruldun? Ha?
Boş ver.
Harbi, harbi mi lan?
Çok acıyor. Allah.
İyi çok şükür benimki yine bacağımda. Gel gel şöyle gel. Yok yok böyle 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 gelsin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun sen yolu?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.